Ederim. Merhabalar. Ee, ismim Sabahattin Çay. Global Teknoloji Laboratuvarı'nın belge, genel koordinatörü ve laboratuvar müdürü olarak görev yapıyorum. Firmamız e, Global Teknoloji Laboratuvarı iki bin on yılında e, sistem belgelendirme, ürün belgelendirme, uluslararası gözetim ve muayene alanlarında e, tam tarafsız, bağımsız belgelendirme ve test hizmeti vermek için faaliyetlerine başlamıştır. E, Global Teknoloji Laboratuvarı'nda bu belgelendirme faaliyetlerini destek olarak e, altyapılarımızı hazırlamış ve e, faaliyetlerini yürütmektedir. E, firmamızın e, tam tarafsız, bağımsız olarak e, faaliyet gösterdiği alanlar I S O on yedi bin yirmi bir yönetim sistemleri akreditasyonları, e, on yedi bin altmış beş ürün belgelendirme akreditasyonu, on yedi bin yirmi muayene akreditasyonu ve on yedi bin yirmi beş test ve deney laboratuvarı akreditasyonlarına sahiptir. Aynı zamanda Avrupa Birliği tarafından da yirmi yedi yirmi dokuz numaralı onaylanmış kuruluş olarak atanmış bir firmayız. Türkiye'de kendi alanında, özellikle test hizmetleri alanında en geniş kapsamlı laboratuvarlardan biridir. Özellikle savunma ve havacılık sanayindeki, e, en geniş akreditasyona sahip laboratuvar olarak faaliyetlerimiz yer almaktadır. E, yeni aldığımız kapsamlarla özellikle NATO standartları, e, D O, e, R T C A, D O yüz altmış G havacılık standartları, M I L S T D sekiz yüz on H e, yeni versiyonuyla da akreditasyonlarımızı tamamlamış bulunmaktayız ve e, sürekli olarak yeni akreditasyon ve faaliyet alanlarında e, bulunmaktayız. E, faaliyetlerimiz Türkiye ve yurt dışında e, devam etmektedir. Sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da akreditasyonlarımızla birlikte hizmet verebilmekteyiz. E, hizmetlerimiz genel anlamda dört e, gruptan bakarsak, sistem belgelendirme alanında I S O yönetim sistemleri belgelendirmeleri verebilmekteyiz. Uluslararası akreditasyona sahip. I S O dokuz bin bir, on dört bin bir, kırk beş bin bir, e, elli bin bir, on üç bin dört yüz seksen beş medikal cihaz yönetim sistemleri, bilgi güvenliği yönetim sistemleri gibi yönetim sistemleri standartlarında e, yönetim sistemleri belgelendirmeleri ve denetimleri gerçekleştirmekteyiz. Bunun yanında muayene alanlarında uluslararası inspection veya ekspertiz faaliyetleri yapmaktayız. Pek çok ülkede malların yüklenmesi ve kontrolleri üzerine e, muayene ve denetimler gerçekleştiriyoruz. Periyodik kontroller yapabiliyoruz, elektriksel ölçümler yapıyoruz ve bunların hepsinde de e, akreditasyonlara sahibiz. E, ürün belgelendirme alanlarında özellikle Avrupa Birliği ürün güvenliği kapsamında C E, Wilmark e, gibi alanlarda Lift ve Lift komponentleri alanında Avrupa'daki birkaç kuruluştan biriyiz. Özellikle komponentler konusunda. Endüstriyel ürünlerin e, L V D kapsamında, E M C kapsamındaki pek çok elektrik, elektronik ürünleri belgelendirme ve test hizmetlerini gerçekleştirmekteyiz. Özellikle sivil alanlar. Denizcilik ekipmanlarında e, bu denli kapsamlı bir laboratuvara sahip ve belgelendirme yapabilecek nadir kuruluşlardan biriyiz. Yurt dışında özellikle faaliyetlerimiz devam etmektedir. Özellikle denizcilik faaliyet ekipmanlarında yapı malzemeleri direktiflerinde belgelendirme yapıyoruz ve tüketici, diğer tüketici ürünlerinde e, test ve belgelendirme faaliyetlerimiz yürütmekte. Ürün belgelendirme faaliyetlerimiz yürütülmekte. E, test hizmetleri alanında bizim sivil ürünlere ilave olarak asıl e, devam ettirdiğimiz savunma sanayi, havacılık ve uzay sanayi, otomotiv ve diğer sivil ürünlerle medikal cihazlarda, denizcilik ürünlerinde hem askeri hem sivil ürünlerde test e, ve belgelenme faaliyetleri yürütmekteyiz. E, test hizmetlerimiz ana unsurlarıyla savunma sanayi ürünleri e, genel anlamda yaptığımız e, faaliyetlerimiz arasında uzay havacılık ekipmanları e, ve platformları, denizcilik ekipmanları, telekomünikasyon ve haberleşme cihazları, e, ev ve benzeri yerlerde kullanılan elektrikli gereçler, genel sivil ürünler, makineler ve diğer sanayi, e, sanayi ürünleri, otomotiv ürünleri, otomotiv parçaları testleri yapabilmekteyiz. Medikal cihazlar, e, asansör ve güvenlik ekipmanları, aydınlatma ürünleri, aydınlatma ürünleri dediğimiz genel bir sivil ve askeri bazda da bunları yapabilmekteyiz. E, sismik deneyler ve deprem deneyleri gerçekleştirebiliyoruz. Elektriksel ve elektrik, elektronik ürünlerin deneyleri, kişisel koruyucu ekipmanlar, ölçü cihazlarında yine test ve deney ve belgelendirme hizmetleri yürütmekteyiz. E, pek çok ana sektörde faaliyetlerimizi akredite olarak, tam tarafsız, bağımsız akredite bir kuruluş olarak devam ettirebilmekteyiz. Bunun alt e, varyasyonlarına baktığımızda da e, genel olarak biz bir çevresel deney laboratuvarıyız. Yüksek sıcaklık deneyleri, düşük sıcaklık deneyleri, güneş ışıması, e, markalama, klimatik etkiler, iklim koşulları, I P koruma testleri, I P'nin pek çok e, askeri ve sivil taraflarını yapabilmekteyiz. Yağmur etkileri, sıcaklık, nem, titreşim etkileri, titreşim, korozyon, şok, nem, yüksek hız ve yapısal testler, ivmelenme gibi pek çok deneyi e, Türkiye'de gerçekleştirebilmekteyiz. Yaptığımız faaliyetler neticesinde genelde Türkiye'de yaptığımız konularda Türkiye'de ilkleri gerçekleştirdik ve akreditasyonlarla devam ediyoruz. Projelerimiz devam eden projelerde pek çok <clears throat> helikopter e, ve uçaklarda Gökbey helikopterin pek çok unsurunun ve komponentinin testlerini, çevresel testlerini, bir takım yapısal deneylerini, Atak helikopterinde de yine keza bir takım deneyleri gerçekleştirebilmekteyiz. Pek çok e, komponent ve parçanın detaylı <clears throat> ve projelerin gerektirdiği tüm testleri kendi e, yüzde yüz yerli olarak gerçekleştirebilmekteyiz. Bunun dışında uluslararası projemizde Airbus ve Boeing'in e, bir takım <clears throat> tedarikçi listesinde yer alıyoruz ve bunların e, üreticilerine gerekli duydukları testleri gerçekleştirebilmekteyiz. E, ayrıca denizcilik sektörü bizim ana faaliyet kollarımızdan biri. Bu denizcilik sektöründe e, Milgem projesi, denizaltı projesi, Piri Reis projesi ve e, T C G Anadolu'nun pek çok ekipman ve parçalarında testler gerçekleştirdik. Gerekli durumlarda gemi üzerinde de yine e, inspection ve belgelenme faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu alanlar uzun yıllardır çalıştığımız alanlar ve Türkiye'deki tam faaliyetlerin, testlerin ve diğer faaliyetlerin gerçekleştirilmesi için e, bu altyapıları sağladık, kurduk ve uyguluyoruz. E, diğer faaliyetlerde de kara araçlarında, özellikle kum toz deneylerinde Türkiye'deki en büyük altyapıları kurduk ve burada pek çok firmanın faaliyetlerini ve testlerini gerçekleştiriyoruz. Yeni kurulacak, e, yeni kurduğumuz aşamalarla araç seviyesinde de testlerle ilgili altyapılarımızı hazırlıyoruz. E, yakında bunlara da sahip olacağız. E, Türkiye'deki pek çok önde gelen firmayla e, savunma ve havacılık alanlarında çalışıyoruz. Bunların hepsinin belli bir takım parçaları ve ekipmanlarında yer alıyoruz. Pek çok firmanın e, faaliyetlerini yürütmelerinde yardımcı oluyoruz.
Bağlantıda bir sıkıntımız oldu galiba Sebahattin Bey.
Evet, duyuyorum sizi.
Tamam. Şimdi devam edin lütfen.
Ee, bitirmiştim tekrar.
Son ekranınızı paylaşırsanız iletişim bilgilerinizi, sesiniz gelmedi.
Tamam. Evet. Firmamız. E, firmamızın merkezi Dudullu, e, Dudullu'da yer almakta. Laboratuvarımız da Dilovası Organize Sanayi Bölgesi'nde yer almaktadır.